İznik Ayasofya Camii çok derin bir tarihe sahip. Geçmişi Roma dönemine kadar uzanan güzide caminin içerisinde Selçuklu ve Osmanlı döneminden de izler bulunuyor. Çok güzel tarihi izler taşıyan cami, bir kiliseden ezan seslerinin yükseldiği camiye dönüştüğü için İslam alemi için de büyük önem arz eden yerlerden biri olmuş. İznik'te tarihi gezilecek adreslerden biri olan bu güzel camiyi gelin beraber keşfedelim.
4. yüzyılda Romalılar İznik'e geldiklerinde burada bir yerleşke olduğunu görüyor ve burada var olan kalıntıların üzerine bu kiliseyi yapıyorlar. Doğu Roma burayı aldığında şöyle bir durum söz konusu oluyor. Ülkenin yönetiminde kral ve kraliçe mi söz sahibidir yoksa din mi diye bir tartışma çıkıyor ve din söz sahibidir diyerek bu süsleme yapılıyor. Bu süslemede ortadaki büyük daire Hazreti İsa'yı temsil etmekte, etrafındaki küçük daireler 12 havarisini ve onları dıştan çevreleyen dikdörtgen taşlar ise kral, kraliçe gibi soyluları temsil etmektedir. Bu tarihten sonra kralların taç giyme törenleri de bu mozaik üstünde yapılıyor. Bu kilisenin Hristiyanlar için önemli olmasının sebebi bu mabette iki ayrı konsülün toplanmasıdır. Birinci konsülün toplanma amacı ise İncil'lerin sayısını 4'e düşürmek ve toplanan konsül Matta, Markos, Luka ve Yuhanna İncil'lerini dört büyük İncil olarak kabul görmüştü. Toplanan ikinci konsül ya da sıralama olarak yedinci konsül ise Hazreti İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğunun kabulü ve ikonaların kiliselerde yer almasının kabulüdür. Yedinci konsül ikonaların yani resimlerin tekrardan kiliselerde olmasının kararını alıyorlar. Ve 11. yüzyıldan 1331 tarihine kadar burası kilise olarak görev yapıyor. İznik Ayasofya'sı kentin Osmanlılar zamanında 1331'de Orhan Gazi tarafından İznik'in fethedilmesinden sonra İznik halkı ve yöneticileri tarafından şehre zarar verilmediği ve dinlerine saygı gösterdikleri için bu mabedi Orhan Bey'e kılıç hakkı olarak teslim ediyorlar.
Yapıya ilk olarak minare ve mihrap eklenerek camiye dönüştürülmüş ve Orhan Gazi Cami adını almıştır. Orhan Gazi dönemine ait kaynaklar yok denecek kadar az olmasına rağmen ve yaklaşık bir yüzyıl sonra yazılmış olsalar da erken dönem Osmanlı kronikleri ile İznik'in ele geçirilmesinin hemen ardından İznik'te konaklayan İbn Batuta'nın gözlemlerini içeren seyahatnamesi ve 1355 yılında esir alınarak İznik'e getirilen Gregory Palamas'ın kentte kaldığı süre içerisindeki izlenimlerini içeren mektupları Orhan Gazi dönemi ve özellikle İznik için büyük şanstır diye bahsedilmiştir. Dört büyük İncil'in seçildiği yer olan bu mabette konsülün önünde dikdörtgen içerisine alınan yer ise vaftiz törenlerinin yapıldığı yerdir. Oturma yerlerinin ortasında çeşme benzeri yerde ise mumlarını yakıp dua edilen yerdi. Ayrıca konsülün toplanma yerinin arkasında 3 adet pencere bulunmakta. Bu 3 pencerenin sırrı ise Hristiyanlıkta var olan teslis üçleme olayıdır. Baba, Oğul, Kutsal Ruh. 19. yüzyıl başında caminin harap ve terk edilmiş durumda olduğu çeşitli seyyahların yazılarından anlaşılmakla beraber bu durumun sebebi bilinmemektedir. Cami 200 yıl kadar süren bir bakımsızlık dönemi geçirmiş, içi yeşillikler ve sarmaşıklarla kaplanmıştır. 1935'lerde Alman Arkeoloji Enstitüsü uzmanlarının sondaj çalışmaları ve müze idaresinin iyileştirme çabaları gerçekleşti. Aralık 2007 tarihinden itibaren ise Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün restorasyon çalışması gerçekleştirilmiştir. 6 Kasım 2011 tarihinde Kurban Bayramı'nın ilk günü sabah namazından itibaren bir kısmı cami olarak hizmet vermeye başlamıştır.